Kırım Savaşı nasıl başladı? Kırım Savaşı pek çok tarihçi tarafından Birinci Dünya Savaşı'nın provası kabul edilir. Savaşın çıkış nedeni olarak 1852'de Osmanlı Devleti idaresinde bulunan kutsal topraklara yapılan hac ziyareti sırasında Fransızların Katolikler, Rusların ise Ortodoks hacılar için haklar talep etmesidir. Osmanlı Devleti Fransa'nın talebini kabul ederken Rusya'nın talebi geri çevrildi. Rusya bunun üzerine Eflak ve Boğdan'da Osmanlı Devleti'nin bir dizi reform yapmasını istedi. Sonrasında bu toprakları istila etti. Osmanlı Devleti'nin Rusya'ya ultimatom vermesi ve Rusya'nın bunu geri çevirmesi Ekim 1853'te savaşa yol açtı. Dengeler İngiltere, Fransa ve Piemonte'nin de savaşa katılımıyla değişti. Askeri teknoloji açısından üstün olan müttefikler, Rus ordusundaki bağlantı kopukluğu, Rus askerlerinin eğitimsizliği, ekonomik sıkıntılar gibi nedenlerle zor da olsa savaşı kendi lehlerine çevirdiler. Rusya 1856 Paris Antlaşması ile savaştan çekilmek durumunda kaldı ve Osmanlı Devleti üzerindeki emellerini en azından bir süreliğine erteledi.